Onları öyle koydum arkadaşlar. Ablam da geldi.
Tralalo tralala.
Tralala. Bunu ikiye koyayım. Çok seviyorum çünkü.
Bonceca ambalo bu.
Kaça koyak abla? Ben ikiye koydum.
Şimdi arkadaşlar bunu da hadi sekiz diyoruz. sekiz.
Bence de. Tum tum sarıl gelsin bence. Doğmuş adı.
Tivinino Bombobidino.
<laughs> Ben bunu şuraya.
Sıra sıra gidiyoruz ya.
Kardeş.
Tripi Tropi.
Tamam, bunu şuraya koyak bence.
Karidesli kedi. Aa, onun büyüğü geldi. Balık bu. Trulimero Trulici Aikia. Kino.
Şunu şuraya koyak.
Kina.
Şimdi sen Cappuccino Assassino.
Cappuccino Assassino.
Neye koyak?
Keşke onu ikiye koyduk. Dörde koyduk. Tung tung. Tung tung sahur.
Tum tum sarıl. Şimdi Cappuccino Assassino. Görüşürüz.
Cappuccino Assassino.
Beralleyi unutmayın arkadaşlar.
Mi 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 mi.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Benimkinin de. Yeni açtım çünkü.
Görüşürüz.